Aslında kız evcilik oynuyor gibi. Ee, bizim Kayhan Berk'in de, yani yönetmenimiz de öyle kurdu. Ee, böyle puzzle parçaları var. Bir şey oluyor ve kadın ona göre bir e, küçük bir kız çocuğu gibi sahneyi kuruyor. Mas- onu masa yapıyor. Oradan onu alıyor. Üstünü giyiyor.
Evet.
O yani bir ev, evcilik oyunu gibi bir şey var yani. Hem e, efektler var, sesler var, ev aletleri konuşuyor, iki bin kırk ikide geçiyor. Şimdi öyle olunca çok fazla hakim olman lazım. Her türlü aksaklığa, teknik olabilecek bir şeylere, metne, e, seyircinin, e, seyircinin izlerkenki, e, enerjisine, o enerjisinin düşmemesine ve bir taraftan danslara, e, bir taraftan dans biter bitmez ben hemen konuşmaya devam ediyorum, o kondisyona falan. Dolayısıyla gerçekten zor bir oyun.
Masada sanat.